Nıvart. Ama küçücük çocuk daha işte böyle 1,5-2 yaşlarında bir çocuk. Nıvart'ı oraya teslim ediyorlar. Fakat Nıvart'ın adı kayboluyor. Akçik diyorlar. Akçik Ermenice kız demek. Kız gel, kız git. Yani çocuğun adı ikinci planda kalıyor. Kız gel, kız git. Sonra bu kız büyüyor. 10, 12, 14, 15 yaşlarına geliyor. 17 yaşlarına geliyor ve serpildikçe güzelleşiyor. Güzelleştikçe serpiliyor filan. Ve köyden Mustafa'ya aşık oluyor. Mustafa da ona aşık oluyor. Mustafa da...
Tövbe, ben yokum bu işte.
Sen o sen <laughs> Neyse, Mustafa da Harput'un orta halli ailelerinden, muhafazakar ailelerinden birisinin çocuğu.
Beni karıştırma.
O dönem, burası önemli sosyal olarak, o dönem Anadolu'da karma evlilik var. Karma evlilik bilinen bir şey. Yani yadırganan bir şey değil. Karma evlilik şu demek. İnsanlar dinlerini, etnisitelerini koruyorlar ve de evliliği öyle sürdürüyorlar. Biri diğerinin dinine geçmiyor. Ben de karma evlilik yaptım. Benim karım İslam'dı. Ben Ermeniyim ama Hristiyanım. Ne ben onun İslamlığına karıştım ne o benim Hristiyanlığıma karıştı. Biz beraber şey yaptık ve öyle de devam ediyor.
Bizim kızımız da öyle.
Yani şey değil, yani bu Anadolu'da var olan bir şey.
Var olan.
Bunlar da o zaman diyorlar ki Mustafa'nın ailesi işte geliyor Zangoç'tan kızı istiyor. Diyorlar ki tamam, karma evlilik yapalım. Yani Akçik dinini koruyacak, Mustafa dinini koruyacak. Bunlar evlenecekler. Tam bu kavil devam ederken 1915 olaylar oluyor. 1915 olaylar olunca bütün Anadolu, özellikle Doğu Anadolu karma karışık oluyor. Hem de bir hafta içinde filan herkes evini terk etmek, malını satmak, canını kurtarmak filan gibi şeyler düşüyor. Bu sevdan oluyor. Bu sevdada da Mustafa'nın ailesi diyorlar ki ya Akçik kalsın, Akçik kalsın ve dinden İslam'a dönsün. Onun için diyor ki türküde gel seni götürem İslam eline diyor Mustafa. Yani İslam elinde kal anlamında. Ondan sonra Akçik kalsın ve İslam olsun. Bu evlilikte olsun. Kıza herhangi bir zarar gelmesin. Zaten kızın ne anası var ne babası var. Yetim zaten çocuk. Hem yetim hem öksüz. Uzatmayayım. Fakat Ahçik'e sahip çıkan Zangoç ve birileri daha var. Bu hikayeyi bana anlattığında Ahçik'in uzak akrabası Chicago'dan geldiğinde Türkiye'de anlatmıştı bana. Bana değil, benim de içinde olduğum birkaç insana anlatmıştı. Ben o zaman not etmiştim bunu. Ve de onlar diyorlar ki yok diyorlar, yani kavlimiz İslam'a dönmek değildi. Ahçik'in dinini korumasıydı. Yine aynı şekilde olacaksa olsun, olmayacaksa olmasın diye. Ve Ahçik de tabii 16-17 yaşında gencecik bir kız. Kendisine böyle bir teklif gelince bunu gurur meselesi yapıyor. O da dönüyor diyor ki Mustafa'ya, ben diyor İslam olacağım ama sen gel Hristiyan ol diyor. Yani mantığı yok ama yani söylüyor çocuk onu. Onun üzerine Mustafa diyor ki ben dinen dönersem el beni kınar diyor bu ağıtında. Ondan sonra tabii bu karışıklık içerisinde Ahçik'i çevresinden birileri alıyor. Önce Darüsselam'a götürüyorlar. Oradan sonra Halep'e, Şam'a ve de daha sonra Ahçik Chicago'ya gidiyor ve orada hayatını sürdürüyor. Mustafa da geride kalaraktan bu ağıdı yazıyor ve son bu Türkiye radyolarda bu yoktur. Diyor ki bir sevda zay oldu böyle biline. Yani çevrenin, anasının, babasının, Ahçik'in etrafındaki insanların sevdayı anlamadıkları için sevdaya koydukları kalıplar içerisinde o sevda eriyor ve gidiyor. Mustafa'nın ağıtına dönüşüyor. Bunu da radyoda böyle çalmıyorlar işte.